Yaklaşık dört bin yıl önce dünyanın en zengin ülkesiydi Babil. Asma bahçeleri ve refah içindeki insanların hikayeleriyle ünlüydü. Babilliler zenginlik sırlarını bizlere de aktarmak istemişler ki antik tabletlere servet artırma sanatı üzerine tavsiyeler işlemişler. Finansal özgürlükle ilgili gelmiş geçmiş en iyi kitaplardan biri olan Babil'in En Zengin Adamı. Antik tabletlerdeki hikayelerden yola çıkarak bizi servet edinmenin sihirli dünyasına götürüyor. Kitap bir zamanlar Babil'in en zengini olan Arkad'ın hikayesiyle başlıyor. Günün birinde iki çocukluk arkadaşı ona kendileri çok çalıştıkları halde ailelerini zar zor geçindirirken onun nasıl bu kadar zengin olduğunu sormuş. Arkad gülümsemiş ve onlara katip olarak çalıştığı dönemde başka bir zengin adamın ona zenginliğin sırrını açıkladığını anlatmış. Sır şuymuş: kazandığın her şeyin bir kısmını kendinde tut. Başka bir deyişle kazandığın her şeyi harcamamalı, aksine yatırım yapmalı ve paranı akıllıca büyütmeyi öğrenmelisin. Bu değerli tavsiyeyi cebine koyan Arkad işe başlamak için bu yolu denemiş. Bir kılıç ustasına borç vermek için para biriktirmiş. Usta zamanı gelince borcu faiziyle birlikte ödemiş. Böyle küçük adımlarla Arkad'ın serveti artmaya başlamış. Babil'in en zengin adamı bu ve benzeri hikayelerden oluşuyor. Bugün size bu hikayelerden derlediğim tavsiyeler ve önemli ipuçlarını özetlemek istedim. Finansal durumunuzu iyileştirmek ve kendiniz için daha iyi bir gelecek yaratmak istiyorsanız, bugün sadece özetini paylaştığım bu değerli kitabın tamamını okumanızı da samimiyetle tavsiye ediyorum. Birinci bölüm. Servet edinmenin sırrı akıllıca tasarruf ve yatırım yapmaktır. Neden bazı insanların servet edinme konusunda diğerlerinden daha başarılı olduğunu hiç merak ettiniz mi? Onlar tutumlu oldukları ve artırdıkları her kuruşu yastık altına koydukları, diğerleri ise kazandıklarını her türlü ıvır zıvıra harcadıkları için mi? Aslında zengin olmanın sırrı bu iki uç noktanın arasında bir yerde yatıyor. Zenginlik için sadece para biriktirmeyi değil, aynı zamanda paranızı akıllıca çoğaltmayı da bilmelisiniz. Tabii ki yapmanız gereken ilk şey para biriktirmek. Açıkçası bu kazandığınız tüm parayı harcayamayacağınız anlamına gelir. Kazandığınız paranın en az yüzde onunu biriktirmeniz gerekecek. Ve tabii bu nedenle standardınızın biraz altında yaşamanız gerektiğini kabullenmelisiniz. Bu sizi ürkütmesin, küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Örneğin akşamları sıkça dışarıda yemeyi ya da satın aldığınız lüks tuvalet kağıdı gibi küçük lüksleri azaltabilirsiniz. İnanın, hayatınıza etkisi küçük günlük tasarruflar birikiminize oldukça katkı sağlar.
Tabii bu şekilde para biriktirerek zengin olamayız. Akıllı yatırım fırsatlarını da analiz etmemiz gerekir. Çünkü yastık altında duran paranın değeri artmaz. Paranızı vadeli hesaba yatırmak gibi eylemler de genellikle birikimlerinizi büyütmek için yeterli değildir. Bunun yerine birikimlerinizi hisse senetleri, gayrimenkul, devlet tahvilleri veya yeni kurulan şirketlere fon sağlamak gibi daha fazla zenginlik yaratacak şeylere yatırmalısınız. Doğru yatırım kanallarını bulursanız birikimlerinizin değeri sizin fazladan bir çaba göstermenize gerek kalmadan artacaktır. Örneğin ülkemizin enflasyonist koşullarında dolarda para tutmak enflasyonla mücadelede sınıfta kalıyor. Ancak Nasdaq borsası gibi yatırım kanallarında elinizdeki doları çoğaltabilirseniz işte asıl madeni keşfetmiş olursunuz. Dilerseniz Haddini Aş Kulübü'ne üye olarak yatırımlarınızı teknoloji hisseleri veya yurt dışı borsalarda nasıl çoğaltabileceğinizi ve refaha ulaşmanın yolunu Bora Özkent'ten öğrenebilirsiniz. Size faydalı olacağını düşündüğüm bu parantezi kapatıp özetimize geri dönüyorum. İkinci bölüm. Finansal olarak başarılı olmanın sırrı her zaman öğrenmeniz gereken şeyler olduğunu kabul etmektir. Kendinizi bilgili bir insan olarak görüyor musunuz? Hatta bilge. Eğer öyleyse bir şokla karşı karşıyasınız. Gerçek bilgelik aslında ne kadar az şey bildiğinizi fark etmek ve bunu kabul etmekte yatar. Antik filozof Sokrates'in şu sözünü hatırlayın. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğim. Bu felsefe yeni şeyler öğrendiğinizde de geçerli. Artık çok şey bildiğinizi düşünerek kendinizi kandırmak yerine bir an durup etrafınıza bakın. Yeni bir şeyler öğrenmek, eğer gözlemlemeyi seçersek, aynı anda hayatımızdaki başka kör noktaları da aydınlatır. Örneğin kuantum teorisinin temellerini öğrendikten sonra daha karmaşık ve sofistike alanlara dalarsınız. Bu da henüz anlamadığınız çok daha fazla şey olduğunu fark etmenizi sağlar. Hatta bazen kendinizi eskisinden de cahil hissedersiniz. Ne yazık ki çoğu insan özellikle finans alanında ne kadar az şey bildiğini farkına varamıyor. Aslında araştırmalar çoğu yetişkinin bileşik faiz hesaplamak gibi temel finansal formülleri bile kullanmakta zorlandığını gösteriyor. Daha da kötüsü, insanlar cahil oldukları noktaları düşünmek için zaman ayırmadan ellerindeki bilgiyle ilerlemeye çalışıyor. Örneğin bir dönem insanlar riskli mortgage kredilerine yatırım yapmanın temellerini öğrenip bu tip kredilerle servet elde etmek için yeterli bilgiye sahip olduklarını düşündüler. Ancak aynı insanlar iki bin sekiz mortgage krizinde maalesef oldukça yüksek kayıplar yaşadı. Çünkü yatırımları hakkında daha fazla bilgi edinmek için duraklamamışlardı. Yatırım enstrümanlarının sürdürülebilirliği ve risk ölçeği hakkında soru sormayı unuttular.
Eğer kendiniz için bir adım atarak finans ve yatırımcılık konusunda eğitim alırsanız, bugün birçok insandan çok daha akıllı yatırımlar yapabilirsiniz. Böylece yatırım fırsatlarını diğer insanlardan önce fark edip erken hamlelerle kazançlı işlemler yapabilirsiniz. Üçüncü bölüm. Zenginliğe deneme ve yanılmalarla zamanla ulaşabilirsiniz. Birçok insan bir gecede zengin olmayı hayal eder. Ancak piyango kazanmak dışında bunun gerçekleşme şansı çok azdır. Servet kazanmak, ileriye doğru atılan sayısız küçük adımdan ve çoğu zaman birkaç gerilemeden oluşan uzun bir yolculuktur. Peki ama neden? Neden servet edinmek bu kadar uzun zaman alıyor? Aslında cevap basit çünkü dünya sürekli değişiyor. Özellikle de finansal olarak. Yani belirli bir hisse senedine yatırım yapıp arkanıza yaslanarak servet sahibi olmanız pek de mümkün değildir. Yatırımlarınızı sepet mantığında çeşitlendirmeniz gerekecektir. Finansal sistemlerde hayatın kendisi gibi oldukça belirsizdir. Bu nedenle er ya da geç borsanın bir sebeple çökmesi gibi büyük olaylar deneyimliyoruz. Tabii bu yine dönemsel. Ancak her durumda yeni konjonktüre uyum sağlamanız, yeni yatırım araçlarını öğrenmeniz, deneyimlemeniz ve muhtemelen birkaçında başarısız olmanız kaçınılmazdır. Ve tam bir sonraki kazanma stratejinizi netleştirdiğinizde yine büyük bir kriz patlayabilir. Ancak bu deneme yanılma süreci sayesinde daha fazla bilgi biriktirdikçe akıllıca yatırım yapma becerilerinizi de artırırsınız. Aslında bu deneme yanılma süreci aynı bir bilimsel keşif sürecine benzer. Başarısız deneylerde aslında başarılı olanlar kadar faydalıdır. Neyin işe yarayıp yaramadığı ile ilgili muazzam içgörüler elde edersiniz. Dolayısıyla örneğin riskli bir hisse senedine yatırım yaparsanız daha sonra aynı alanda başarılı yatırımlar yapabilecek kadar çok şey öğrenirsiniz. Burada unutmamanız gereken bir şey var. Deneme yanılma yönteminin doğası hata yapmayı içerir. Sadece olabildiğince küçük hatalar yapmaya çalışabilirsiniz. Bu nedenle kaybetmeyi göze alamayacağınız kadar büyük bir miktarı asla emin olmadığınız bir alana yatırmayın. Bir sonraki bölümde para kazanmakla zenginliğe ulaşmak arasındaki farkı konuşacağız. Dördüncü bölüm. Kazandığınız paranın sizin için çalıştığı uzun vadeli yatırımlar yapın. Sizce çok para kazanmakla zenginliğe ulaşmak arasındaki fark nedir? Eğer siz de çoğu insan gibiyseniz muhtemelen böyle bir fark olduğunun farkında bile değilsiniz. Ancak önemli bir fark var. Para kazanmak, para için çalıştığınız bir süreci tanımlar. Ancak zenginliğe ulaşmak, paranın sizin için çalıştığı koşullarda olmak anlamına geliyor.
Hadi bir örnek vereyim. Büyük bir şirkette üst düzey yöneticisiniz ve maaşınız bir hayli yüksek. İyi para kazanıyorsunuz ama bu zenginliğe ulaştığınız anlamına geliyor mu? Tam olarak değil. Zenginleşmek için paranızı akıllıca biriktirme ve kazandığınızın bir kısmını yine akıllıca yatırıma dönüştürmeniz gerekir. Örneğin gelirinizin bir kısmını biriktirip gelecek vadeden bir yerde arsa alırsanız zenginliğe ulaşma ihtimaliniz artar. Çünkü akıp giden zaman paranızı büyütmek için çalışıyor demektir. Para kazanmayı genellikle kısa vadeli refah elde etmek için düşünüyoruz. Maaşımızla o istediğimiz telefonu almak, giyim kuşama harcamak, eve gereksiz bir vazo daha almak. Kısa vadeli arzularla o kadar ilgileniyoruz ki gelecek hiç gelmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Oysa servet edinmek daha uzun vadeli bakmakla ilgilidir. Örneğin satın aldığınız bir gayrimenkul size hemen zenginlik getirmeyecektir. Bunun yerine önce bedelini ödemeniz ve değerinin artmasını beklemeniz gerekir. Bu biraz zaman alabilir ancak yatırım karşılığını vermeye başladığında büyük olasılıkla o eve sahip olduğunuz sürece değerlenmeye devam edecektir. Uzun vadeli bakabilmek sadece paranızı büyütmekle kalmaz. İşinizi veya sağlığınızı kaybetmek gibi beklenmedik olaylar için kendinizi güvende hissetmenize katkıda bulunur. Beşinci bölüm. Fırsatları kollayın. Şansı nasıl tanımlarsınız? Birçok insan şansın rastgele, tesadüfi olaylardan oluştuğunu düşünür. Ancak bu gerçekten her zaman geçerli mi? Diyelim ki bir yüzücüsünüz. Aylarca sıkı çalıştınız ve çok iyi hazırlandınız. Sonunda rakiplerinizden çok daha önce varış noktasına ulaşıp kupayı kazandınız. Tamamen tesadüfi olarak mı kazanırsınız? Tabii ki hayır. Şansınız yaver gitti ve o gün sağlıklı bir şekilde yarışa katıldınız. Ancak başarınızı sıkı çalışmanıza borçlusunuz. Şans dediğimiz şey piyangoyu kazanmak ya da kafamıza yıldırım düşmesi gibi rastgele ve herhangi bir etkiden bağımsız olarak gerçekleşir. Bugün zengin insanların şanslı olduklarından büyük bir servete ulaştıklarını düşünen pek çok insan var. Ancak gerçek şu ki çoğu zengin bunun için çok çalışır ve onu kazanırlar. Peki kendimizi daha şanslı kılmak için ne yapabiliriz? İşin özü sürekli olarak servetinizi artıracak fırsatları kollamak. Yani dünyayı doğru okumak, yeni trend ve teknolojileri takip etmek, kendini geliştirmek önceliğiniz olmalı. Böylece bugün bir ev ya da arsa alacak paranız olmasa bile gelecek için yenilikçi çözüm ve teknolojiler üreten sağlam şirketlere yatırım yapma fırsatı elde edersiniz. Uzun vadede beklemeyi göze alırsanız paranıza büyük değer katabilirsiniz. Anladığınız üzere konu şanslı olmanızdan öte çalışkan ve bilgi sahibi olarak akıllı yatırım yapmakla ilgilidir.
altıncı bölüm. Fırsatları doğru tespit etmek ve ertelemeden yakalamak için çok çalışın. Servetinizi artıracak yeni fırsatlar bulmak için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri hazırlıklı olmaktır. Bir önceki bölümde doğru fırsatları aramanın ve yakalamanın nasıl pozitif sonuçlar getirebileceğinden bahsettik. Bir de madalyonun öteki yüzü var. Fırsatların parmaklarınızın arasından kayıp gitmesine izin vermekten, kaçırdığımız fırsatlardan ve keşkelerimizden bahsediyorum. Peki biz insanlar neden fırsatları kaçırıyoruz? Çoğu zaman bunun nedeni erteleme hastalığımız. Örneğin harika bir arazi buldunuz ve satın almak yerine biraz daha araştırmayı seçiyor ve erteliyorsunuz. Bu sırada siz farklı olasılıklara bakarken birileri çoktan gelip araziyi satın almış olabilir. Fırsatların size gümüş tepside sunulmasını bekleyemezsiniz. Proaktif olmalı ve onları tam zamanında yakalamalısınız. Yoksa hızla kaçırırsınız. Eğer çevrenizdeki fırsatları çoğaltmak istiyorsanız çok çalışmanız gerekir. İlgilendiğiniz alanları inceleyip araştırın. Sürekli gözünüzü üzerinde tutun ve bir ağ oluşturun. Böylece karşınıza çıkan fırsatları daha iyi fark edip değerlendirebilme yeteneğine sahip olursunuz. Tabii şu da bir gerçek. Çok çaba harcasanız dahi insan sürekli muazzam yatırım fırsatlarıyla karşılaşmaz. Bazen uzun bir süre beklemeniz gerekir ki bu da emeğiniz sonuç vermiyor gibi göründüğü için cesaret kırıcıdır. Ancak akıllı bir yatırım yapıp arkanıza yaslandıysanız dayanıklılığınızın karşılığını eninde sonunda alırsınız. Bir sonraki bölümde hangi eylemlerin finansal yıkıma yol açtığını ve bunlardan nasıl kaçınacağınızı konuşacağız. yedinci bölüm. Paranızı harcarken mantığınız ön planda olsun ve borçlanmayın. Finansal çöküşe ve iflasa uğramış birçok kişinin arkasında yatan sebep mantıksız finansal kararlar vermiş olmasıdır. Ya duygusal birkaç hamle yapmıştır, ya satın almanın cazibesine fazla kapılmıştır ya da detaylı düşünerek hareket etmemiştir. Finansal çöküşü önlemek için birkaç yöntem önermek isterim. Her şeyden önce harcamalar ve tasarruflarınızla ilgili tüm kararları, kişisel ihtiyaçlarınız ve mali durumunuzla ilgili gerçekçi bir değerlendirme yaparak vermeniz gerekir. Örneğin son model havalı bir araba istediğinizi varsayalım. Buna gerçekten ihtiyacınız yok ve bunu satın almak için çok da uygun olmayan koşullarda büyük bir kredi yükünün altına girmeniz gerekecek. Aslında almamalısınız ama yine de aldınız diyelim. Bu durumda gelirinizin çoğunu kredi faizi ödemek için tüketir ve sonunda asıl borcu geri ödemeniz gereken noktaya gelirsiniz. Bazen ödemeler de sıkışabilir ve dağılan bütçenizi toparlayabilmek için başka bir kredi daha almanız gerekebilir. Bunun örnekleri çok.
Bu şekilde kendinizi bir borç sarmalının içinde bulursunuz ve sonunda bu harika arabayı satmak zorunda kalabilirsiniz. Aslında borçlanmak genel olarak kötü bir fikirdir. Çünkü yatırım yapmak ve refaha ulaşmak için para biriktirmek yerine gelirinizi o yüklü kredi borcunu geri ödemek için harcarsınız. Tabii ki bir ev, araba, arazi ya da üretim için makineler alırken kredi yükünün altına girmeniz gerekebilir. Buradaki kritik nokta geri ödeyeceğiniz paranın aylık birikimlerinizi kökünden tehlikeye atacak miktarda olmamasıdır. Buna bir nevi ayağımızı yorganımıza göre uzatmak da diyebiliriz. Bugün Türkiye'de kredi ve kredi kartı ödemeleri nedeniyle çökmüş birçok kişinin geri ödemesi çok da kolay olmayan borçların altında kaldıklarını söylemek mümkün. Bu nedenle bir şey alırken lütfen iyi düşünün. Buna gerçekten ihtiyacınız var mı? Özeti bitirirken, zengin olmanın sırrı standardınızın bir miktar altında yaşayarak kazancınızın minimum yüzde onunu biriktirmek ve bu parayı akıllı yatırım araçlarıyla değerlendirmektir. Ayrıca çok çalışarak, finansal okuryazarlık konusunda gelişerek ve gelen fırsatları cesurca değerlendirerek bir servet yaratmanın kapılarını aralayabilirsiniz. Standardınızın altında yaşamakla ilgili birkaç notum var. Lüks bir şey satın almak için asla fazlasıyla borçlanmayın. Çünkü kendinizi bir kez böyle gereksiz bir borcun içinde bulduğunuzda bundan kurtulmak çok zordur. Eğer o evi, o arabayı, o çantayı, o tatili çok istiyorsanız ve fakat paranız şimdilik yetmiyorsa satın almak için biriktirmeye odaklanın. Ne kazanırsanız kazanın, hepsini istediğiniz şeylere harcamadığınızdan emin olun. Yatırımlarınızı çeşitlendirin. Örneğin bir kısmını hisse senetlerine, bir kısmını tahvillere, bir kısmını bir araziye veya emtiaya yatırabilirsiniz. Bu çeşitlilik gelecekteki olası riskleri dağıtmanızı sağlar. Para kazanmak zor, onu akıllıca çoğaltmaksa çok daha zor. Ancak düşünsenize, işin ucunda özgürlük ve refah var. Hem kendinizin hem de sevdiklerinizin hayatını olumlu anlamda etkileyecek olan şey, bugün aldığınız onuncu çift ayakkabı ya da dışarıda yediğiniz sayısız yemekler değildir. Hayatı daha özgür ve rahat yaşamak için finansal olarak özgür olmaya ihtiyacımız var. Umuyorum bu kitap özeti kişisel tüketim alışkanlıklarınızı ve parayla olan ilişkinizi gözden geçirmeniz için sizde bir ışık yakmıştır. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere.